Şimdi ATMEGA328P ile potansiyometre led parlaklığı ayarlama Proteus devresini gerçekleştirelim. Bunun için Schematic Capture ikonuna tıkladım. Tıkladığımda karşıma bir çalışma alanı gelecek. Çalışma alanından sonra Component Mode düğmesine tıklayarak kütüphaneden devre elemanlarımı çağıracağım. Mikrodenetleyici entegremi çalışma alanının tam ortasına öncelikle yerleştireceğim. Yine yaptığımız çalışmanın ismini de üst tarafa yazalım. Farenizin orta tekerini basılı tutarak çalışma alanınızı hareket ettirebilirsiniz. Tekrar bastığınızda çalışma alanını bırakacaktır. Şimdi mikro denetleyicimin zamanlama yani saat aralığını, çalışma frekansını ayarlayabilmek için harici bir osilatör devresi kuracağım. Harici bir osilatör devresini basit iki tane kapasitörden ve bir tane kristalden oluşturacağım. Çalışmalarımızı yaparken dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi çalışma aralığı gridlerinizi kontrol etmeniz. Benimki şu anda 1 inçte. Sizler de 1 inçe alırsanız çok daha rahat çizimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Önce bir kristal alıyorum. Klavyeden artı eksi tuşlarına basarak devre elemanlarınızı döndürebilirsiniz. Evet, basit bir zamanlama yani osilatör devresini oluşturduk. Bu osilatör devresinin ne tarafını bizim mikro denetleyicimizin kristal bağlantı ayaklarına, ne tarafını toprak yapacağımızı belirleyeceğiz. Üst tarafını ben toprak yapmayı planlıyorum. Osilatör devrenin tamamını seçip bir miktar bu ayaklara yaklaştıracağım. Burada XTAL 1 ve XTAL 2 yazmakta. Bu ayaklara yaklaştırıp bağlantısını gerçekleştireceğim. Selection Mode düğmesine tıklıyorum. Sonra üst alanda bir kısma gelip faremi şu şekilde hareket ettiriyorum. Bu şekilde hareket ettirdikten sonra fare işaretim dört yönlü bir ok haline geldi. Bu şu demek, bu tutamaç taşıma tutamacı anlamında. Taşıma tutamacı olduktan sonra faremizin sol tuşunu basılı tutarak bir miktar şöyle aşağı doğru taşıyorum. Bu yeterli. Osilatör devremi mikro denetleyicime bağladım. Farenin orta tekeri çalışma alanımı hareket ettiriyorum. Ayaklardan, analog ayaklardan bir tanesini ben burada analog giriş olarak ayarlayacağım. Yani buraya bir potansiyometre bağlayacağım. Potansiyometre için de POT-HG devre elemanını biz kütüphanemizden çağırmıştık.
Potansiyometrenin bir tarafına 5 volt yani dijital 5 volt kaynağı bağlayacağım. Diğer tarafına toprak hattını bağlayacağım. Bu şekilde 5 volt ile 0 volt arasında yani ground arasında potansiyometremi ayarlayabileceğim. Yani 5 ayarlı bir 5 volt kaynak elde etmiş olacağım burada ve 5 voltu ayarlı bir şekilde 0'dan 5'e kadar 5 volta kadar ayarlı bir şekilde buradaki 23 numaradaki ADC0 ayağına göndermiş olacağım bu voltaj değerimi. Dijital 5 volt kaynağı almak istiyorsanız burada Terminals moda gidip Power'ı seçmeniz yeterli. Burada yeterli bir alan görünmemekte. Üst taraftaki çizgiye temas etmekte. ESC tuşuna basarak devre elemanı seçiminden çıktım. Tekrar Selection moda gelip potansiyometremi seçtim. Bir miktar şöyle aşağıya aldım. Tekrar Power'a gelip tıklıyorum. PWM pinlerinden buradaki 1 numaralı ayağı kullanacağım. Yani PT3 diyor. Bu Arduino üzerindeki 3 nolu ayağa tekabül etmekte. Buraya bir led bağlayacağım. LED'imi şuraya geldim. LED-RED şeklinde çağırmıştım. Buradan alacağım. LED'imin anot kısmını mikro denetleyicinin PWM çıkışına bağlayacağım. Katot kısmını ise toprağa bağlayacağım. Burada şöyle bir durum söz konusu. Bizim mikro denetleyicimizde şu anda fark ettim. Bu mikro denetleyici entegremiz 28 ayaklı, 32 ayaklı entegremiz. Şuradaki ayak sıralamada sorun olmayacaktır fakat burada 5 numaralı pini aradığımda burada görememekteyim. 5 numaralı pin aslında bizim Arduino üzerindeki 3 nolu PWM pinle tekabül etmekte ama 5 numaralı pini göremiyorum şu anda. Sağ tuşla tıklıyorum. Edit Properties diyorum. Mikro denetleyicimin öncelikle kılıf yapısını değiştireceğim. PCB Package kısmına gelip buradan SP dil 28 yani 28 ayaklı mikro denetleyiciyi seçeceğim. Burada varsayılan olarak 32 ayaklı SMD versiyon olan seçili olarak geliyor. Biz bunu değiştiriyoruz. OK dedim. Bakın şu anda 5 numaralı pinim görünmekte. Şuradaki pin numarada herhangi bir değişiklik olmadı ama bu tarafta değişiklikler oldu. Şimdi 5 numaralı pine baktığımızda PWM pini olduğunu buradan görebiliyorum. LED'imin analog anot kısmına 5 numaralı pine bağlıyorum. Buraya bağlarken dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi bizim mikro denetleyicimizin kısa devre olmaması veya LED'imiz kısa devre olduğunda mikro denetleyiciden yüksek akım çekmemesi için buraya bir direnç bağlamamız gerekiyor. Bu direncimizi de yine komponent moda girip çağıracağım. 220 ohmluk bir direnç seçeceğiz. MINRES220R'yi seçiyorum. Üzerine çift tıkladım. OK dedim. Buraya katot kısmı tarafına bağlayabilirsiniz. Ben katot kısmı tarafına bağlayacağım bunu. Buraya bağladım. Şuraya ekliyorum. Yine genellikle anot kısmı yani mikro denetleyici ile led arasına bağlanır. İsterseniz bu şekilde de yapabiliriz. Hemen şöyle yapalım. Çizgileri sağ tuşla tıklıyorum. Delete wire diyorum. Buraya da delete wire diyorum. Drag object deyip direncimi yukarıya taşıyorum. Klavyeden artı eksi tuşlarına basarak döndürebilirim. Sağ tuş drag object diyerek buraya hizalıyorum.
LED'imin de katot tarafına toprak yani 0 volt bağlantısını gerçekleştiriyorum. Şu anda devremizin kurulumu aşağı yukarı bitti. Bir tane de analog pinleri beslemek veya diğer pinleri beslemek için AVCC kısmına 5 voltluk bir power bağlayacağım. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Yine referans voltajımız 0 ile 5 volt arasında tam olmasını istiyorsak referans voltajını bu 5 voltluk kaynağa bağlayabilirsiniz. Ben bu 5 voltluk kaynağa bağlıyorum. Bu şekilde tam 5 voltta 1023 değeri elde edilecektir. Bazen burada teorikte çalıştığımız için bunu bağlasak da bağlamasak da sorun olmuyor. Fakat uygulamada gerçek bir Arduino kartı üzerinde bu bazen gerekebiliyor. Çünkü voltaj değerleri bir miktar sapabiliyor. Çok az bir sapma olabiliyor. Şimdi devremizin kurulumu bitti. Sıra geldi program kodlarını yazmaya.